Öksürüğü uzun süre geçmeyenler, griptendir falan diye düşünenler, aman dikkat, uzun süren inatçı öksürük çok ciddi hastalıkların sebebi olabilir.
Kış havalarda soğuk olur böyle şeyler deyip umursamıyoruz. Beklenmedik bir anda geliyor, ardı arkası silmiyor. Göndermek de o kadar kolay değil. Adı inatçı öksürük.
8 haftada herhangi geçmeyen öksürüğe biz inatçı öksürük deriz.
Basit önlemler yetersiz kalıyor. Adı üstünde inatçı öksürük ama siz onunla inatlaşmayın. Kim bilir belki de inatçı öksürük size bir takım mesajlar veriyor. Farkında olmadığınız hastalıkları anlatıyordur.
Astım ve KOAH tanısı için bazı hipertansiyon ilaçlarının kullanımına bağlı olabilir. Gizli kalp yetmezliğinde, bazı tiroid hastalıklarında, gırtlak ve akciğer kanserinde.
Öksürük her hastalıkta farklı çıkıyor.
Akciğerden ya da alt solunum yollarına bağlı bir öksürükse ötme gibi, yani kuş ötmesi gibi hırıltılı bir öksürük de olabiliyor. Gıcık şeklinde kesik kesik üst solunum yollarından gelenler biraz daha öyledir.
Tipine göre değişiyor.
Örneğin psikolojik öksürükte ve astımda daha çok gıcık gibi kuru öksürük olabilirken KOAH'ta, akciğer kanserinde daha hırıltılı bir şekilde.
Doktorlar öksürüğün şifresini çözmüş. Öksürüğün hastalığa göre geliş saati de var.
Astımda daha çok gece sabaha karşı olan nöbetlerde, reflüye bağlı öksürükte yemek sonrası olabilir.
Uyutmuyor, göğüs ağrısı eşlik ediyor.
Hatta bazen insanların eşleri zorla kolundan tutup getiriyorlar. Hani sabaha kadar beni uyutmadı, ciddi şekilde öksürüğü var.
Verem değilse bulaşmıyor. İhmal edilirse yaşam kaybına neden olabiliyor. Oysa öksürüğün nedeni belirlenince tedavisi de gecikmeden gerçekleşiyor. Tabii erken başvurulursa. Etrafınızda sürekli öksüren birileri varsa ve bu da inatçı öksürükse lütfen siz de inatçı olun. Arkadaşınızın kolunu tutun, hemen bir doktora başvurun.
Başvurun. Özellikle göğüs hastalıkları hekimine.